Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün 7 Mart 2024 Perşembe. Çok farklı bir formatta karşınızdayız. Çünkü Almanya'da grev var. Hem trenler hem de havayolu etkilendi. Bu yüzden Berlin'de ve Hamburg'da bazı toplantılara katılmıştık. Ancak stüdyoya Frankfurt'a dönemedik. Size bazı önemli haberler vermek istiyorum. Yolda durduk ve Hamburg'da bu muhteşem manzara eşliğinde ilginç bir video denemesi yapalım istedik. Grev etkisini gittikçe arttırıyor. Hemen notlarıma bakayım müsaadenizle. Şu anda trenler de çalışmıyor. Lufthansa'da yer hizmetleri işçileri diğer işçilere göre az zam aldıkları için grev yapıyorlar. Ve bu cumartesi günü sabah 7.10'da sona erecek. Aynı şekilde makinistler de greve gittiler. S-Bahn'lar, ICE'ler, regional Bahn'lar, ICE'ler çalışmıyor. Bazı bölgelerde otobüsler ve U-Bahn'lar da çalışmıyor. Ancak birçok bölgede, eyaletlerin çoğunda U-Bahn'lar ve otobüsler çalışıyor. Sendika gerçekten iyi direniyor ve Lufthansa işçileri de iyi direniyor. Lufthansa da bu sene 2 milyar 700 milyon avro kar açıklamıştı. İşçiler madem bu kadar para kazanıyorsunuz bize de hakkımızı verin diyerek greve gitti. Grevlerin başka sektörlere de yayılması bekleniyor. Marburger Bund var. Doktorlar Birliği, bizdeki Tabipler Odası'nın benzeri Almanya'da. Pazartesi günü için doktorlara grev çağrısı yaptı. Bir uyarı grevi. Ama üniversite hastanelerinde 23 üniversite hastanesinde bir uyarı grevi çağrısı yaptı. Bu aile hekimleri için geçerli bir çağrı değil. Aynı şekilde perakende sektöründeki çalışanlar, mağazalarda çalışanlar da greve gidecekler. Hakikaten neredeyse tüm sektörlerde, tüm ülkede grevler dalga dalga yayılıyor. Özellikle demiryolu grevi gördüğünüz gibi hayatı olumsuz etkiliyor ve bu grevlerin yaza kadar devam etmesi bekleniyor. Sendika oylama yaptı ve çok büyük çoğunlukla, izleyici çoğunlukla üyeleri süresiz greve evet dedi. Sendikanın şu anda süresiz greve gitme yetkisi bile var. Şirket bakalım geri adım atacak mı? Onu hep birlikte göreceğiz. Diğer taraftan Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan bir cisim koptu. Gora filminde vardı, bir cisim yaklaşıyor efendim. Hakikaten öyle bir durum var şu anda. O da çok enteresan bir şey. Tehlike var mı yok mu? Uyarı yapıldı. Afet koruma sistemleri üzerinden bugün uyarı yapıldı. Eğer sizde varsa mutlaka görmüşsünüzdür. Size de gelmiştir o uyarı. Bunun endişe verici olup olmadığı konusunda tartışmalar devam ediyor şu anda. Bu cisim hakikaten enteresan, 2,5 tonluk bir cisim. Şu anda dünyaya doğru yaklaşıyor ve düşme ihtimali olan yerler arasında Almanya'da var. Tabii ki 2,5 ton olarak düşmeyecek. Çünkü stratosferde parçalara ayrılacaktır ve birkaç kiloluk cisimler halinde düşmesi bekleniyor. 2,5 tonluk bir batarya uzay istasyonundan kopmuştu. Yıllardır uzayda 2021'de, 21 Mart 2021'de bir kaza neticesinde, arıza neticesinde uzay istasyonundan koptu bu cisim ve uzayda dolaşıyordu serbest bir şekilde. Bu dünyaya düşecek.
Çok enteresan, Almanya'da etkilenmesi beklenen, daha doğrusu bu cismin parçalarının düşmesi beklenen bölgeyi açıklıyorum. Ruhr bölgesinden Cottbus'a kadar uzanan 35 kilometrelik bir alana cisim düşebilir. Ancak bu yine de çok yüksek bir ihtimal değil. Hala çok düşük bir ihtimal. Eğer yarın akşam saatlerinde cismin dünyaya düşmesi bekleniyor. Eğer yarın bir uyarı yayınlanırsa özellikle Ruhr bölgesindeki, Cottbus bölgesindeki izleyicilerimiz dikkatli olsunlar ve uyarıları mutlaka takip etsinler. Yolda yürürken kafanıza cisim düşmesin. Ruslar füze atar mı diye beklerken uzaydan kafamıza <laughs> beklenmedik bir şekilde cisim düşebilir. Hakikaten gülüyoruz ama bir bu eksikti. Yani bir sürü dert var zaten dünyada. Bir uzaydan kafamıza cisim düşmediği kalmıştı. O da olacak gibi görünüyor. Diğer ülkelerde İsviçre'de çok bir gelişme yok. Hollanda'da bir başörtülü memur tartışması başladı. Başlatan da Dilan Yeşilgöz, Adalet Bakanı, memurlara başörtüsünü yasaklamak istiyor. Devlet memurlarının tarafsız olması gerektiğini düşünüyor ve bu yüzden herhangi bir dini sembol kullanmamalarını istiyor. Bu konuda bir yasal düzenleme hazırlığı var Hollanda'da. Bu sadece başörtüsü için geçerli değil. İşte haç ve kipa gibi Hristiyanların ve Yahudilerin sembolleri için de geçerli olması beklenen bir düzenleme. Avusturya'da da biliyorsunuz Frankfurt Belediyesi çok güzel bir karar almıştı ve Ramazan ayı için şehri ışıklandırdı. Her tarafa mutlu Ramazanlar yazdılar ve işte fenerler astılar, aylar, yıldızlar, hilal ve yıldız var. İslamiyet'in sembollerini şehre yerleştirdiler ve bir süsleme gerçekleştirdiler. Bu bölgedeki Müslümanları mutlu etti. Avusturya'dan benzer bir çağrı yapıldı. Orada da Söz Partisi Viyana'da Ramazan süslemelerinin yapılması için bir teklif verdi. Bakalım o da kabul edilecek mi? Evet, Belçika'da da cezaevleri dolduğu için, kapasite dolduğu için mahkumlara 2 ayda bir ev izni verilmesi gündeme geldi. Avrupa'daki gelişmeler özetle bunlar. Çok enteresan bir yayın yapmış olduk. Genelde biliyorsunuz ben yayınları ya bir hikayeyle ya da bir şiirle kapatırım. Bugün bu enteresan yayına, bu güzel manzaradaki değişik yayına yine değişik bir şekilde son vermek istiyorum. Biz bazen hep başkalarının hikayelerini merak ederiz, okuruz. İşte hep başkalarının başından geçen olayları konuşuruz, tartışırız, birbirimize anlatırız. Ama çoğu zaman kendimizin yaşadığı hayatta ne gibi bir hikaye yaşıyoruz, ne gibi bir hikaye yazıyoruz? Daha doğrusu bizim bir hikayemiz var mı? Bundan acaba memnun muyuz? Bunu hiç düşünmüyoruz. Sen kimsin? Şüphesiz sen değilsin diyor Muhittin Arabi. Bu daha evvel Seneca'nın felsefesinde de var. İnsan hakikaten önce kendisini sorgulamalı. Ben kimim?
Bunu biz genelde kavgalarda kullanırız. Türkiye'de özellikle ben pek kavga, hatta hiç kavga etmedim de ara sıra duyuyorum Türkiye'de insanlar birbirlerine sen kimsin diye bağırıyorlar. Hani bu sen kim oluyorsun anlamında bunu kullanıyorlar. Ama aslında bu herkesin kendisine sorması gereken bir soru. Sen kimsin? Bu soruyu sorarsak belki işte biz bu dünyaya niye geldik? Neden yaşıyoruz? Bizim dünyaya gelme amacımız, yaşama amacımız nedir? Bunları herhalde bir daha değerlendirip farklı bir boyutta düşünürüz diye umut ediyorum. Sabahattin Ali'nin Berlin'de çok hatırladım. Kürk Mantolu Madonna Berlin'de başlayan bir roman. Hakikaten çok enteresan bir roman. Okumadıysanız mutlaka tavsiye ederim. Onu hatırladım. Onun şöyle bir ifadesi var kitapta. Diyor ki insanın dünyaya gelişinin bir sebebi olması lazım. Bambaşka bir sebebi olması lazım. Sadece yiyip içmek, işte akşam yatmak için dünyaya gelmiş olmamalı. Ve ben bu sebebi arıyorum, bu motivasyonu arıyorum. O Oğuz Atay'ın tutunamayanlarda dedi. Bir şeye tutunmak istiyor herkes. Bir şeye tutunmalıyım. Oğuz Atay orada mesela öküzlerine tutunan bir adam görmüştüm diyor. En güzel öküzlerin kendisi olduğu için, kendisinde olduğu için gurur duyardı diyor. Herkes böyle bir şey buluyor. Ben bugün sizden onu rica ediyorum. Lütfen yaşadığınız hayatı, işte yakın çevrenizi, eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı bugün bir gözden geçirin, bir düşünün. Nasıl bir hikayeniz var? Nasıl bir hikaye yaşamak istiyorsunuz? Nasıl bir hikaye yazmak istiyorsunuz? Onu bir düşünmenizi rica ediyorum. Belki de eğer kendi hikayenizi yaşamadığınızı fark ederseniz, ki insanların çoğu bunu yapıyor, yalnız değilsiniz asla. Belki de kalemi elimize almanın vakti gelmiştir. İlginç bir yayın oldu. Umarım yayın yarın yine normal bir yayınla karşınızda olmak dileğiyle diyelim. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.